Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size birçoğunuzun belki meftun olduğu bir çikolatadan bahsedeceğim. Snickers. Şaşırıyor olabilirsiniz. Nasıl yani, evde Snickers mı yapacağız? Evet, Snickers yapacaksınız. Hem de bütün mahalleye yetecek kadar. Malzemelerimi ufaktan anlatacağım. Pastasını da yapabilirsiniz. Ben size bir küvet, yani bu kadar gördüğünüz küvet bir çikolata yapacağım. Bildiğiniz Snickers tadını evde kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz. 2 paket burçak bisküvi var burada. Bu tarafta da hemen ocağımın üzerinde tereyağı var. Hızlıca işin nasıl ilerleyeceğini anlatacağım size. Diğer malzemeleri de tek tek adım adım tüm detaylarıyla anlatacağım. Şimdi buradaki burçak bisküvisinin üzerine tereyağını ekliyorum. Hemen bunu kaldıralım. Arkada dursun. Şöyle küçük bir karıştırma işleminden sonra buna bir baskı uygulamanızı istiyorum. Yani aslında cheesecake tabanı yaparsınız ya hani evlerde. Cheesecake tabanı olacak bu. Bu tarifle ilgili de açıklamaları YouTube kanalımın altında, videonun altında bulabilirsiniz. Tüm detaylarıyla, gramajlarıyla veriyor olacağım. Şu an gramaj konuşmayacağım. Ufak tefek gramajlar söyleyebilirim ama ağırlıklı olarak videonun altındaki açıklama bölümünde tüm detayları gram gram, parça parça her bir malzemenin, mesela taban için tereyağı ve burçak bisküvisi gibi bilgiler vereceğim. Şimdi bunu hızlı bir şekilde bastırmak istiyorsanız aynı ebatta bir küvetle böyle bastırabilirsiniz. Elinizde böyle küvetler yoksa siz kendi kafanıza göre borcamlarda ya da farklı şeyler uygulayabilirsiniz. Şöyle bir bakalım var mı eksik yanı. Her yerini tam olarak kapatmanızı istiyorum sizden. Yani boşluk kalmasın. Birazdan göstereceğim ne olduğunu. Bir kez daha basacağım. Ve iç kısmına doğru da böyle biraz güç uygulayın. Bu işin tabanı dostlar. Yani Snickers'ın tabanı bu. Aktüel abi şöyle bir detayını alır mısın? Tereyağı ve burçak bisküvisi basıldığı zaman böyle bir taban çıkıyor ortaya. Pudra şekerim var. Tereyağı ve su. Bu üç tane malzemeyi aynı anda ocağın içerisine, yani tavanın içerisine, ocağın üstüne bırakıyorum. Hemen suyunu da verelim. Burada amacımız bir pelte edinmek. Yani bu malzemeleri karıştırarak bir pelte yapacağız ve renk aldıktan sonra da kendisini ocaktan alacağım. Evet, bu istediğim pelteliğe ulaştı. Olması gereken şey bu. Ağdalaşma diyebilir miyiz buna? Değil mi? Aktüel abi deriz değil mi buna ağdalaşma? Resmen ağdalaştı bak. Gelmeniz gereken nokta burası işte. Şöyle bir pelteleşme ve renk alma bekliyorum. Bunu ocaktan alıyorum artık.
Bir köşede bekleyecek bu. Hemen şöyle çelik bir tezgahın üstüne koyacağım. Sağ sol yanmasın. Bir tane de tencereye ihtiyacım var. Şimdi bu tencerenin içinde ne yapacağım? Hızlıca onu da göstereyim. Şekeri hemen atıyorum. Şekerin karamelize olması lazım. Gerçek manada bir karamelizeden bahsediyorum. Biraz önceki gibi pelte değil. İçi biraz derin, göremiyorsunuz ama karamelize oldukça ben göstereceğim. Şeker karamelize olunca tereyağını, üzerine de kremasını ekleyeceğim. Rengi de göstereyim, bakın karamelize olmaya başladı bile. Hemen yanlardan çevirmeye başlıyorum. Dumanlar zaten size karamelize olduğunu anlatıyordur. Biraz ocağın altını kısalım çünkü ciddi manada şekerin renk aldığını şöyle göstereceğim. Bakın renkler almaya başladı. Çeviriyorum. Son haline gelince tam olarak işte olması gereken renk bu dostlar. Yani karamel rengi. Klasik. Hemen üzerine tereyağısını ve kremasını ekleyeceğim. Tereyağı eklediğim zaman fokur fokur bir görüntü çıkıyor ortaya. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız ya? İnanılmaz bir görüntü var. İşte bunu görmek istiyoruz. Şekerle tereyağının aşkını yaşıyoruz şu an. Mis gibi bir görüntü var. Biraz daha karamelize olsun. Daha sonra kremasını ekleyeceğim. Karıştırmaya devam edeceğiz. Bayağı bir koyu renk olması gerekiyor. Şimdi ortalık böyle duman olduktan sonra hemen kremasını veriyorum. Bayağı bir göbek atma işlemi var dostlar. Renginin koyu olmasına özen gösterin. Çünkü zift gibi bir şey çıkıyor ortaya. Göstereceğim birazdan ama krema bunun rengini açacak. Şu halini göstereyim. Bakar mısınız? Oo, bunu böyle karıştırıyorum. Kremayı koyduktan sonra renk biraz açılıyor. Yani latte dediğimiz süt rengine dönüyor. Hemen onu da göstereceğim. Ama her yerine kremanın dokunması lazım. Isıyla birlikte de dostlar bu yakışıklığı güzel bir şekilde karışacak. Evet dostlar, Aktüel abiye biraz önce gösterdim. Tam olarak rengi önemli. Burada artık pelteyi bakar mısınız? İlk yaptığımız iş iyice pelteleşti. Hemen pelteyi ekliyorum bunun üzerine. Hiçbir yere gitmeden. Güzelce içerisine bıraktık. Hemen üzerine de çikolatayı. Yani fil dişi kuvertür. Kim bulduysa ismini bayıldım vallahi, fil dişi. İlk çıraklığımda ben görmüştüm bu fil dişi diye. Tabi bunu marketlerde beyaz çikolata satılır ama normalde beyaz çikolata diye bir şey yok aslında. Çikolatanın hani biliyorsunuz orijinal rengi çikolata rengidir. Bu biraz böyle şeflerin ya da kim bulduysa zamanında onların yaptığı bir iş.
Oo, Aktüel abi gel. Gel abi, bunun detayını birlikte görmemiz lazım. Bak, çikolatayı ve diğer malzemeleri ekledikten sonra ortaya böyle macunsu müthiş bir şey çıkıyor. Bunun tabi güzelce özleşmesi lazım. Birazdan bunu bir de blender'dan geçireceğiz. Yani biz Thompson deriz. Büyük parçalayıcılar vardır. Ocağın üzerinde hemen onu da göstereceğim. Onu da yine Aktüel abiyle çekeceğiz. Evet dostlar, artık ocaktan alacağım. Şöyle güzel bir altlık yapalım buna. Sağa solu yakmadan. Artık tencereyi aldım buraya. Süper. Ya bunu yalayası geliyor insanın direkt olarak valla. Ama ağzımız yanar. <laughs> Görüyor musunuz? Bu işte büyük bir... Gel Aktüel abi, burada birlikte yapalım. Böyle göstereyim mi sana? Çok güzel bir görüntü var burada, inanılmaz. Gayet güzel oldu. Şimdi dostlar, bunu blender'dan geçirdikten sonra artık Thompson'u alıyorum. Yani blender diyelim. Bizim ağzımız alışmış buna. Aslında Thompson bir marka. <laughs> Fakat bazı markalar vardır ki jenerik olmuştur. Bu da onlardan bir tanesi. Bizim otelcilikte biz onu direkt ismiyle söyleriz, markayla. En son olarak artık şunu bir kaldırıp göstermek istiyoruz. Ortaya çıkması gereken şey bu işte. Gerçekten Snickers'ın direkt kendi rengi, gördünüz mü? Üstüne fıstığını ekliyorum. Ve şöyle güzelce bir karıştırma işlemi. Aktüel abi bak, fıstıkları görüyor musun? Gel. Bak şu fıstıkların güzelliğine bakın dostlar ya. Aman Allah'ım. Zaten şu an hani bunun içerisine dalıp eskiden bizim çocukluğumuzda bir neydi o ya? Varyemez vardı bir tane, böyle havuz yaptırmıştı kendine, hatırlar mısınız? Paraların içine atlardı, sonra yüzerdi yüzerdi çıkardı, bir de paralarla böyle püf yapardı. Onun gibi bunun içerisine giresim var şu an. Gayet güzel, daha fazla anlatamayacağım. Ağzım sulanıyor. Artık bu hazırlamış olduğum yakışıklıyı tabanın üzerine yavaşça bırakıyorum. Böyle her yerine güzel bir şekilde dökülecek. Bakar mısınız şuna? İnanılmaz bir görüntü. Aklımı bırakacağım, aklımı. Vallahi insanın aklını bırakası geliyor. Şu dibindekileri de sıyıralım. Yazık olmasın. Koca bir tencere. Hani eskiden mevlütler yapılırdı ya, böyle <laughs> Snickers dağıtacağım mevlütte.
Tamamdır. Bunu da arkaya aldık. Şöyle ufak bir sallama işlemi. Onu da söyleyeyim size. Birkaç kere de şunu yapabilirsiniz. Hani tam olarak otursun diye. Bunu buzdolabına atacağım. 3 saat bekledikten sonra sizinleyim. Evet dostlar, buzdolabının buzluğundan 3 saat beklettikten sonra böyle donmuş hafif, görüyor musunuz? Tepsimizi çıkardık, küvetimizi. Bu tarafta da hemen çikolata erittim. İçerisine de ayçiçek yağı koydum. Normalde ölçüsü şudur. 1 kilogram sütlü çikolataya 250 mililitre ayçiçek yağı koyuyorsunuz. O da üst kaplaması olacak. Şimdi birinci adımda şöyle yapalım pürümüzden önce. Bıçağımızı köşelerden girerek rahat çıkarabilmek için böyle yavaş yavaş, bakın görüyor musunuz nasıl sünüyor? Dibe kadar indiriyorum ve çevire çevire birazdan çıkarırken çünkü rahat edelim istiyorum. Şöyle etrafını güzel bir şekilde pürmüzle ısıtın. Daha rahat çıkması için. Bir de tabanını. Çok da fazla ısıtmanıza gerek yok. Maksat burada bir tık salsın diye. Bu kadar tamam. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Geldik buraya. Bunun silpatını koyduk. Şöyle birazcık sert davranıyorum. Hazır mıyız? Ta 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 tam. Alt kısmı işte pürmüzle ısıtmanın avantajı. Hemen bunu arkaya bırakalım. Of. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel görünmüyor mu? Evet dostlar, işte böyle sünen yakışıklı bir Snickers'ımız ortada. Yapmanız gereken şey her yerine bu çikolatadan akıtmak. Tamamen çikolatanın her yere dokunması gerekiyor dostlar. Oh. Bir taraftan bıraktığınızda zaten aşağı doğru akacaktır. Varsa bir boşluk mesela şuradan biraz daha damlatabiliriz.
Her yerini kaplasın istiyorsanız. İş tam pastaneye döndü değil mi dostlar? Siz de girdiğinizde böyle yapacaksanız hani laboratuvar gibi. Mesela evlisiniz diyelim ya da sevgiliniz var. Evde düşünsenize bunları böyle yapıyorsunuz bir hafta sonu. Bence çok havalı ya. Trip de şu olur ha. Ben sevgilime, ben karıma çikolatayı marketten aldırtmam falan diye. Böyle bir kafa yapısı bence çok iyi olur yani. Etkileyici. Şimdi bunu da koyduk. Birazcık şekil alması için şöyle ufak bir dokunuşla üstlerine hop. Gel bakayım buraya. Çikolata hemen donmaya başladı. Şu an yaptınız yaptınız bunu. Daha sonra yapamazsınız. Şöyle küçük bir dokunuşla bir şekil veriyorum ve bir süre donmasını bekleyeceğim. 3-4 dakika donduktan sonra sunum tabağına koyup size servis etmek için yanınızdayım. Evet dostlar, çikolata 2-3 dakika bekledi, artık kaplamasını da aldı. Ben dedim ki bunu dümdüz sunmayalım. Şöyle tezgahın üzerine, mermerin üzerine birazcık Antep fıstığı koyalım. Madem bu işi yapıyoruz, hakkını verelim. Benim hayatta inandığım ve olabildiğince uygulamaya çalıştığım bir şey var. Ya bir şeyi tam yap ya da hiç yapma abi. Hani yarım doktor candan, yarım hoca imandan böyle bir laf vardı. Onun gibi yarım yamalak iş yapmayı sevmiyorum. Yapacaksak abi en iyisini, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi bu yakışıklıları bakar mısınız? Karameli bir yandan akıyor. Yanlardan bırakalım. Gel buraya. Hiç de sevmiyorum elimi yalamayı ama idare edin efendim. İşte dostlar, karşınızda emeklerin yemeğe, zahmetin rahmete dönüştüğü ana geldik. Tüm saygı ve nezaketimle şöyle huzurlarınıza bırakıyorum. Siz bunun keyfini sürerken ben de size bir tane hem tadımını yapacağım hem de bu yakışıklının nasıl sündüğünü göstermek istiyorum. Bakın içeri doğru bırakıyorum. Bakar mısınız bu karamelin haline? İşte Snickers yiyecekseniz böyle Snickers yiyin derim.
İyi ki bu mesleği yapıyorum. İyi ki mutfaktayım. Bu inanılmaz bir şey. Bunu evinizde yaşamak istiyorsanız girin mutfağa, sıvayın kolları, aşk ve tutkuyla Snickers'lar yapın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.